Herkese merhaba arkadaşlar, ben TeamBrother ekibinden Harun. Bugün sizlerle beraber Optical 200 Mouse inceleyeceğiz. Microsoft'un mouse'u bu. İncelediğimiz mouse. Şimdi başlarken şunu söyleyeyim. Mouse'un herhangi bir şeyi yok, özelliği yok. Hani makro olsun falan filan olsun. Mouse sadece malzeme kalitesi var. Günlük kullanım için zaten mouse, hani oyuncu mouse'u falan da değil. Onu belirteyim. Şimdi hemen kutuya geçelim. Wired USB diyor. Yani USB'li kablo işte gibisinden bir şey. Scroll wheel yazıyor. Yani işte döndürülebilir tekerlek. Şöyle tekerlek dönüyor yani. Sade mouse olduğunu belirtmiştik zaten. Fiyatı da gayet uygun. 20 lira 30 lira civarı bir fiyatı var. Aynı zamanda Microsoft'un malı olduğu için de güvenilir. Hiç yapmadan direkt aldım. Şöyle arkada bir sürü yabancı dilin içinde Türkçe var. En sonunda koyabilmişler. Pil gerektirmeyen kablolu model, kolay gezinme için kaydırma tekeri, daha fazla kontrol ve özelleştirilebilir 3 tuş. 3 tuş dediği de şu döndürme tekerleğinde hani basıyorsunuz tık diye ses geliyor ya. O tuş. Daha önce hiç kullanmadım. Yani hiç işime yaramadı açık söyleyeyim. Şu ikisi zaten onu da belirtmiş. Zaten mouse'un üst tuşu olur abi, başka ne olur. Hem sağ hem sol elle kullanabilme. Bakın arkadaşlar, bu çoğu mouse'da yok. Bence bu çok iyi olmuş. Yani bak gerçekten diyorum, bu sefer dalga geçmiyorum. Gerçekten çoğu mouse'da yok. Microsoft, buradan seni tebrik ediyorum. Windows 8 uyumlu olduğunu belirtelim. Windows 8 uyumluysa bütün işletim sistemlerini çalıştırır herhalde. Sanırım. Evet, hemen açalım. Şimdi şu yanlışı yapmayın arkadaşlar. Alan arkadaşlar. Şöyle getirelim. Şöyle yapalım. Bunu açmadan bunu açmaya çalışmayın. Şöyle şunu açmanız gerek. Bu arada sonra demeyin yorumlara. İşte açılmış mouse falan diye. Ben test etmek amaçlı, size daha iyi anlatmak amaçlı açtım ve kullandım mouse'u 1-2 saat. Onu belirteyim. Sonra demeyin işte sazan gibi atlamayın. Yok işte kullanmış, yok işte bilmem ne. Ben böyle şeyi hiç sevmem. Yapılmasından da hiç hoşlanmam. Kendim de daha önce hiç yapmadım. Evet. Şimdi mouse'umuz çıkıyor.
Şimdi mouse'umuzun sade olduğunu belirtmiştik. Şimdi bir kenara koyalım bunu. Kutusunun içine açıldı kablo. Neyse. Şunu şuraya koyalım. Kutusunun içinden başka neler çıkıyormuş. Şimdi bir adet garanti belgesi. Şöyle nereden aldığınıza dair. Buna kaşe attırın. Sonra diyorlar işte bizden almamışsınız bunu falan diye. Buna kaşe attırın ki sonradan siz mağdur durmak durumunda kalmayın. Kaşe bir imza gibidir. Attırmanızı da tavsiye ediyoruz. Sonradan mağdur kalmamak için. Gerçi tüketici hakları son zamanlarda buna uygun yasa çıkartmayı düşünüyor ama neyse. Şimdi iki tane kullanım kılavuzu çıkıyor bunun içinden. Bunları okumayacağız. Şimdi geçelim mouse'umuza dilerseniz. Şu sen git bakalım oraya. Şimdi mouse'umuzun kablosu gayet uzun ve kaliteli. Hani osursanız kopacak niteliğinde bir kablo değil. Şu etiketi de gördüğünüz gibi sökmedim. Neden sökmedim? Çünkü ben aldığım ürünün asla etiketini sökmem. Bu benim huyumdur. Bu her zaman orada kalır. Ömür boyu kalır benim aldığım üründe etiket. Bu benim huyum. Öyle salak bir huyum var işte. Neyse. Hoşlanmam etiketi çıkartanlardan da. Neyse. Neyse. Microsoft yazısı. Üstünde kadife gibi bir doku var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Yanlar şu şekilde yapılmış. Ergonomik dizayn edilmiş. Bakın hem sağ hem sol elle kullanılabilir dediğim. Bakın sol, sağ. Şöyle şurası parlak yüzey olmuş. İyi tutuş olmuş. Şu tekerlek iyi dönüyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Tuşlar fazla ses çıkartmıyor. Yani önceden tak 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 diye ses çıkartmıyor. Lazer sistemi. Zaten optik mouse bu da. Aynı zamanda şu aşağıdaki kaydırma yerleri cihazın daha iyi kaymasını sağlıyor. Zaten cihazın abartılacak bir yanı olmadığını belirtmiştik. Hani öyle fazla bir beklentiniz olmasın, yok ben oyun oynayacağım, makro lazım falan gibisinden. Kablonun ucu da ya da USB kaliteli bir kablosu var dediğimiz zaman dedik. Neyse. Cihazımız bu. Ele oturan bir yapısı var. Ne küçük ne büyük. Fiyatı da zaten orta halli bir şey. Güvenilir mi? Güvenilir. Güzel mi? Güzel. Bozuldu mu? Hayır. Dandikliği dundikliği var mı? Hayır. Şimdi dilerseniz bir test edelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çalışma tarzı da bu şekilde. Şöyle mousepad'imiz var altımızda. Siyah düz bir mousepad. Şöyle çalışıyor. Hani böyle ele oturuyor. İşte altında lazeri falan. Yani pek de bir numarası olmadığını söylemiştik zaten. Bildiğimiz çalışıyor. Düz mouse yani. Bunda fazla abartılacak bir şey yok.
Scroll teker işte. Scroll teker ne ya? Beni de sapıttırdılar bunlar ya İngilizce yaza yaza. Evet, şu iyi kayıyor dediğimiz, bakın. Hiçbir sıkıntısı yok. Tabi alacağınız mousepad'e de bağlı. Mousepad şey vermişti bana. Arkadaşım vermişti. Zaten bu da mousepad 2 kuruşluk bir şey. Alın, kullanın yani. Fazla bir numarası yok mousepad'in de. Sade bir mouse günlük kullanım için veya işte ne bileyim ofis kullanımı için. Diğer kutu açılım videolarımızı da izleyin. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.